Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Fortnite'ı ilk defa, hayatımda ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız, ne yapacağız bilmiyorum ama şunu biliyorum ki seviyem daha 8. Yürüyen göbek yanımda. Onun seviyesi şu anda 14. O yüzden diyoruz şimdiden kanala like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Yusuf hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
Siz de hoş geldiniz arkadaşlar.
Keyifler nasıl?
İyiyiz abi. Allah'a çok şükür. Bildiğin gibi. Koşturmaya devam. Korona ile uğraşmaya devam.
Aynen ya, bu korona başımızın belası oldu.
Debene indim bu arada.
Depeme mi indin depeme?
Hadi gidelim. Şu arka tarafı aç da gidelim.
Dur.
Dur o.
Devam ki.
Evet, çıkamam.
Eskiden yanlış bilmiyorsam bu oyunları arabayı binemiyorduk değil mi?
Yok abi, binemiyordun. Eskiden bu oyunda sadece biz buradan niye çıkamadık ya? Sen orayı bir aç abi. Eskiden bu oyunda arabaya binemiyordun. Sadece kurulum yapıyordum böyle. Bunları kırıp iyi bir loot yapman lazım. Abi tamam, arabaya bulma.
Al onu. Almayacak mısın ikisi?
Bende var mı abi?
Bende var bir tane daha olsun abi.
Allah abi benim dolu ya.
Ben daha loot yapmadım. Devam.
Sen sür. Anlayacağın abi güzel oldu. Marvel şeyi geldi arkadaşa. Eklentisi, kreatif modları var. Güzel bir şekilde kurulum yapabiliyor. Yani mesela yorumda arkadaşlar derse biz de oynamak istiyoruz. Abi sola kay. Bir dakika abi dur. Ben atladım. Yani arkadaşlar biz beraber oynayalım dersek kendi işte kolonimizi kuruyoruz diyebilirim.
Kolonimiz.
Kurduktan sonra.
<laughs>
Aynen. Kendi cumhuriyetimizi kuruyoruz. O XP'ler dağıttık abi. Al hızlı bir şekilde.
Topluyoruz herhalde bunları. XP.
Topla topla abi. Topla XP bedavadan. Bak 19 oldun galiba, yanlış görmüşüm. Pardon 14 artı oldun. O şununla kaçma.
Senin bu arada canın bitmiş. Bitmiş derken yani.
Evet.
Arabadan atladın diye herhalde.
Yok. Adamla çatıştım. Sen videoya girmeden önce gizliden böyle. Tek başıma yürüyordum. Gizli gizli.
Bot geldi abi. Bot da var bu arada, biliyor musun abi? Boş bırakmıyorlar.
Aa.
Tabi tabi bot da oluyor.
Ya şimdi arkadaşlar tuşları hakimiyet tam olarak bilmediğim için öyle hani size birincilik çıkartabileceğimi sanmıyorum ama elimden gelen en iyisini yapmaya hazırım. O şekilde söyleyeyim size.
Ama çok ben de çok çok iyi değilim. Gel abi. Eski model Amerikan.
Geliyorum geliyorum, yettim gayrı.
Merak ediyorum. Ne yapacağız?
Devam ki. Arkadaki o mavi sis ne işe yarıyor?
Hangisi abi?
Şu an gittiğin yer.
Stark'ın yeri abi orası. Şimdi bak dikkat et, orada robot var. Gördün mü? Bu Stark'ın robotu. Uçurduk. Bunlara da ölmeyiz inşallah. Benzin bitti abi. Bunları öldür abi, düşür. Arkadaşları bizim etrafımızda koruyucu olarak boş. Koruyacaklar bak. Bir tanesini düşürdüm ben şimdi.
Bir de ben düşürdüm.
Öbürü o da beni düşürdü. Robot öleceğim ya. O arkadaşını kaldırdı. Bunlara beraber yürüyorsun, şey yapıyorsun. Çok canım çok az geldi, aldım ben. Normal. Koray abi E'ye bas, hackle onu bak. O şimdi bizi koruyacak. Bir beni kaldır abi sana zahmet.
Sen niye düştün? Robota mı düştün?
Abi canım çok çok azdı ama. Kaldır, o bizi koruyor bak, gördün mü?
Tamam tamam, kaldırıyorum kaldırıyorum kaldırıyorum.
Bir tanesini de öldürüp. Lan yemeğe sıkmayın. Can var mı abi sana zahmet be.
Can yok üstümde. Ay şey var, al şunu al.
Haydi geçmiş olsun.
Bir tanesini ben içeyim.
Ben de onu içiyorum abi, içtim. Ben şimdi bizi halledeceğim, dur abi. Ha. Gel bakalım sen abi onunla. Sen de bir düş. Gelin bakayım. He.
Hackle abi, hackle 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 hackle.
Evet, bekleme bile.
Şşt, gel lan bakayım buraya. Şşt, nereye gidiyorsun? Hayırdır?
Kaçak. Ha. Ay görüyor musun? Kırıyorlar bizim yerimize.
Kırsınlar kırsınlar.
Düşman geldi mi onlar ilk dalıyor falan. Abi dur dur abi.
Oo.
Abi dur abi.
Ne bu lan?
Ha, bende hiç silah yok. Dur bak ne bu?
Al al, sıkıntı yok.
Göstereceğim sana şimdi. Canın var mı senin?
Canım yok.
Tamam dur orada. Gördün mü bak. Can basıyor bana.
Bana bas lan bana, vicdansız.
Neredesin abi? Benim hiç yoktu, ayıp ediyorsun ha.
Yapıştır.
Al. Ağzının ortasına bir tane vurdum. Bu doluyor sonradan abi.
İyi.
Sıkıntısı tabii bunun yerine fazla silah alamıyorsun. <laughs> 2 tane 3 tane silah slotunu kapatıyor.
Yani.
Evet arkadaşları da aldık.
Şimdi
Gidebiliriz abi burada.
gidelim abi, benim acilen bana mermi falan lazım.
Gidelim abi, şöyle işaretledim, lootlayalım oralar tarafları.
Yani böyle bir şey yok. Vallahi.
Ben çaldım ama senin şeyleri şimdi öyle bir şey yok değil. Ben çaldım. Bu arada arkadaşlara bilgi olsun. Oyun içerisinde Marvel karakterini alabiliyorsun. O yüzden her yeri böyle kırarak belirli Stark işte uçakların olduğu yerlere, kulelere falan gittiğiniz zaman zaten çoğu kişi şu anda bu modu bilmiyor. Ondan sonra o şekilde şey yapabilirsiniz. Marvel karakterine dönüşebilirsiniz. Hatta ben bir tane Marvel karakterine ölmüştüm Koray abi geçen günlerde.
Hı.
Çok güzel öldürdü vallahi. Adamı uzaktan sıktım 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 sıktım. Adam geldi, ultiyi bir vurdu. Cing dedi. Selamun aleyküm.
Burada bir şey var ha. Bak burası da güzel bir yere benziyor.
Ne var orada? Zaten robotlar seni takip ediyor da şu anda şeyin dibindeyiz, haberin olsun.
Abi bana şu an silah lazım, mermi lazım.
Havalandırmanın dibindeyiz, dikkat et. Bombayı atan bendim. Güzel silahlar var abi.
Yanıma gel. Hı, bunu öğrendim.
O ne? Wow. Helal. Bak kır kır aslanım benim, kır.
Abi.
Iron Man öldün ama kalbimizde yaşıyorsun. Bak görürsün.
<laughs> Iron Man, Iron Man.
Burası canlandırma abi. Ben öldükten sonra sen ölmediysen bendeki kartı alıyorum burada. Canlandırıyorum böyle yerlerde. Öyle söyleyebilirim.
Abi şunu hemen açayım. İçinden bir silah adam akıllı. Hı.
Alana girmezsek o silah da işe yaramayacak reis.
Orası öyle abi. Girelim mi lan o zaman?
Valla ben gidiyorum. Kıra kıra vura vura. Hava karardı, bir düşmanı da göremeyeceğiz.
Görürüz, görürüz. Bunlar sıkıntı yok ya. Yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Bakalım.
Geliyor mu? Şu an gelmiyor.
Şu anlık gelmiyor da birkaç dakika sonra gelir. Daha bir dakikamız var ama bu arada 14 kişi kaldı, haberin olsun.
Sıkıntı yok.
Şöyle açıktan alalım.
Şunu bırakayım, şunu alayım. O ne?
Tır mı lan bu? Kullanabiliyor musun? Vallahi kullanıyorum. Koray abi gel.
Ne buldun lan yine?
Gel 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 gel. Tırla. Oyun içinde oyun yapıyoruz şu anda, gel.
O kadar diyorsun.
E tabi. Çabuk gel, şey geliyor.
Geliyorum, geliyorum. Neredesin? Neredesin? Şu arkada çıktım ben. Sen neredesin la?
Ben sana geldim abi. Oo, düşük yakıt diyor. Bak ne getirdim sana. Aha pat.
Sen dağdasın galiba.
Oy oy oy. Sen ben ya var ya, beni bırakıp gidiyor resmen. Robotları da aldı, tekim burada.
Yok abi vallahi gitmiyorum. Hani aa robotlar da ben. Yürüyün aslanlarım.
İki tane robot benleydi o galiba. <laughs> Gaza yakalandı. Abi şey, kamyonla geldim ya. Yük vardı.
Gelin gelin.
Fortnite mı oynuyoruz? Avengers mı oynuyoruz?
Aa şu robotlar niye orada ya? Aa iki robot daha geliyor.
Geliyor geliyor. Avengers mı oynuyoruz? Başka bir şey mi? Belli değil. Farkındaysan oyun içinde oyun var ya. Az önce ETS'ye gidip geldim ben.
<laughs> Yine mi ETS?
Ne abi?
Yine mi ETS? Burada da mı ETS?
Abi var, bu kamyonu görünce aklıma başka oyun gelmiyor. Bu arada şu tepedeki ışınlanma haberin olsun. İstiyorsan ışınlanalım. Kurabilirim hemen. Ama nereye atacağını bilmiyorum.
Bu neymiş? Güzel.
Bak benzin depomuz var burada. O arabaya benzin alabiliyorsun. Haberin olsun.
Herhalde şunları şöyle yapmam.
Kurşun yedim sol yanımdan. Araba var orada. Sen ne bakıyorsun Koray abi?
Bu arabayı almadım ya.
Aha abi.
Yakın değil miyiz abi? Ya 34 saniyede gidemez miyiz? Gidemeyiz. Nereye gidiyoruz biz?
Olur.
Her türlü girermişiz zaten içeriye.
Neredesin?
Yukarı çıkıyorum. Alana doğru gidiyorum.
Ben geldim.
Tamam bas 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 çabuk ol.
Gel abi. Radyoyu da açtım.
Hayır kapat abi. Radyoyu kapat.
Radyoyu o zaman değiştirene kadar biraz beklem. Hop kapalı abi. Bu Iron Man'ler nerede? Aslanlara bak nasıl uçuyor bak. Gördün mü? Hop.
Aha dur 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 dur.
Dur dur, kaç kaç kaç, topukla topukla.
Niye?
Bak şurada. Şuradalar çünkü. Onların da Iron Man'leri var. Alandayız şu anda abi. Önlerine çıkayım mı?
Bence duralım abi.
Oğlum ara... Durdum abi. Atla atla atla. Canım var değil mi?
Ondan Iron Man'i varsa bizim de Allah'ımız var ulan.
Orası öyle de. Bizim Iron Man'ler geldi. Haydi bakalım.
Aha geliyor.
Şimdi savaş başlasın. İşaret et abi.
Şu an sıkıyorum abiye.
Düştü bir, düştü bir. Düştü iki.
Bunları abi.
Sen
Kardeşin ne yaptığını gördün mü? <laughs>
vallahi kardeş ben öyle bir saldırdım ki adamlara.
Evet, sana dediğim oldu abi.
Ne oldu?
Bak şimdi ya bu. Ben Iron Man'i aldım. Evet. Aldın mı?
Aldım aldım.
Ha, sende de mi Iron Man çıktı?
Bir de Groot vardı burada ya. Onu da indirmiştim aşağıya ama.
Aldım.
Abi şu morlu silahları almamız lazım ama morlu. Yani mantık olarak bakınca
Al al abi al. Al al, cam basmayı bırakıyorum ben zaten. Yapıştır abi, hiç acıma yani.
morlu mu altınlı silah mı daha iyi?
Ben şu ikisi de fark etmez.
Altınlı herhalde.
Alabilirsin. Şunu bir ver, şunu bir içelim.
Lan bende var abi bu. Şunun şarjını dolduralım.
Şunu da şöyle bir fırlatayım. Baba bak yukarıdan sıkıyorlar.
Fazla açılma abi. Gel yine oynuyor zaten.
Vurdum abi bir tane. Lotumuz nerede? Bana oynuyor. Baba burada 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 bir tane.
Vurdum vurdum.
İndi indi tam burada. Koray abi arkandakini hallet.
Hadi be. Hadi be.
Eline sağlık. Üçüncü olduk olsun.
Ah be.
Ben çok pis düştüm. Niye dersen çünkü Iron Man'in diğer şeyi tek tek atıyordu. Bu direkt ultiyi bastı. O yüzden düştük.
Vallahi bak ama güzeldi.
Elimize sağlık.
Güzeldi. Arkadaşlar kötü oynamış olabilirim, iyi oynamış olabilirim. Fark etmiyor ama 3. sıraya oturduk Yürüyen Göbek Yusuf'la beraber. Bir kanala like atıp bir abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.